Oğuzhan'cığım cümleten selamünaleyküm. Bugün on Aralık Çarşamba saat dokuz elli beş TOGG'dan aradılar. Ön camımızı değiştirecekler. Bazı yorumlar alıyoruz. Bu yorumlara da açıklık getireceğiz. Şimdi hep beraber TOGG'a geçirelim. Videonun devamını orada çekelim inşallah. İç döşememizi de görüyorsunuz, taba yaptık. Aracımızı biliyorsunuz pembe yaptık. Şimdi TOGG'dan da garantiden ön camımızı değiştiriyoruz. Şimdi Oğuzhan'cığım, aracımızda renk kaplama var. Spacer var. Aracı bastık biliyorsunuz başaran amortisörde. Yani yapılabilecek her şeyi yaptık. İç döşemesine kadar değiştirdik. Şimdi bu aracımızı biz geçen haftalarda ön camımız çatladığından dolayı serviste iletişime geçtik. Servis ilk öncesinde taş sıçramasından kaynaklı kırık zannetti. Kaskodan işlem yapacaktı ama biz bilinçli bir tüketici olarak aracımıza hiçbir şekilde taş sekmesi olmadığını, aracımızın incelenmeye alınmasını istedik. Şu anda TOGG'dan aradılar bizleri. Yine arıyorlar mı? Evet. TOGG'un zaten önündeyiz. Şimdi aracımızı TOGG'dan aradılar. Ön camımızı garanti kapsamında değiştirmek için bizleri çağırdılar. Aracımızın sizler zaten bütün detaylarını biliyorsunuz. Şu anda önden beş santim basık, önde iki buçuk santim spacer, arkada üç santim spacer, iç döşememiz taba, rengimiz pembe. Cam çatlağımızı da görüyorsunuz. Yani sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben camıma bir müdahalede bulunmamışım. Ne dış etkenim var ne iç etkenim var. Camım kendi kendine çatlamış. Burada hiçbir firma sizi aracınızda kaplama var diye, basık diye, jant lastik koydunuz diye camınızı garantiden çıkartmaz. Ben eğer ön takımımdan ses geliyor, işte sola çekme, sağa çekme şikayetiyle gelseydim buraya, evet o zaman diyebilirdim müdahalem var. Spacer koymuşsun, basmışsın, jantını lastiğini değiştirmişsin. Ön takımın garanti kapsamı dışında derdi. Arabayı komple garantiden atma diye bir durum söz konusu değil. Biz daha öncesinde T on X'imizi biliyorsunuz otuz dört bin kilometrede sattık. Hala sattığımız kişi kullanmaya devam ediyor ve aracımız garanti kapsamı içerisindeydi. Ön kameramızı, ayna kameramızı garantiden TOGG'da değiştirmiştik. Ve biz o aracı yirmi bin küsür kilometre boyunca basık kullandık. Hiçbir şekilde aracımız garantiden dışarıya çıkmadı. Bilinçli tüketici olduğunuz takdirde yapmış olduğunuz işlemin de farkında olduğunuz sürece aracınız garantiden çıkmaz. Şimdi hep beraber aracımızı teslim etmeye gidelim. Sizler de detayları izlersiniz zaten.
Kardeşim aracı verdik. İçeride bilerek görüntü çekmek istemedik. İzin almasıydı, prosedürleriyle uğraşmak. Bizim derdimiz üzüm yemek, bağcığı dövmek değil. Bu üzümü yerken de bağcıyla problemi olanlar da bir ders çıkarsın istedik kendilerine. Aracımızı tahmini bu akşam ya da yarın öğlen doğru vereceklerini söylediler. Tabii ki teslim almaya gittiğimizde yine beraber olacağız sizlerle. Dediğimiz gibi önemli noktalardan biri, siz aracınıza yapmış olduğunuz işlemleri bilirseniz, kendinizden emin olursanız, savunmuş olduğunuz davada doğru ilerlerseniz önünüze hiçbir engel çıkmaz arkadaşlar. Bizler bu araca yapmış olduğumuz modifikasyonla kendimizden kaynaklı bir hatadan dolayı servisi garantiden bir işlem yaptırmıyoruz. Bizler üretimden kaynaklı camımızın çatladığından dolayı servisimize başvuru yaptık. Serviste bu incelemeler sonucunda, aracı incelemeleri sonucunda bizim evet mağdur olduğumuzu görerek garanti kapsamından aracımızın ön camını değiştiriyor. Kaskodan değil arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir husus. Aracımızda kaplama mevcut. İç döşemelerinde değişme mevcut. Jantlarımız on dokuz inçle geldik ama önlerimizde ve arkalarımızda coil sistemi vardı. Önlerde ve arkalarda spacer sistemi vardı. Bunlara rağmen aracımız garanti kapsamında ön camımız değişiyor. Biz aracımıza olası bir hatadan dolayı işlem yaptırmaya geldik. Bu da kendi hatamız değildi. Fabrikanın üretmiş olduğu camda bir hata vardı. Mutlaka hatalar olacaktır. Bunları zaten bilerek araçlarımıza alıyoruz. Bu TOGG nazarında değil sadece, diğer araçlarda da olabilecek bir durumdu. Ama dediğimiz gibi yaptığımız işin bilincindeyiz. Aracımızın kullanım şeklini bilinçli bir şekilde kullanıyoruz ve garantiden aracımızın ön camını değiştirmesi için servise bıraktık.
Ekip büyük ihtimalle TOGG'u almaya gidiyor. Araca bindiler, beni de almadılar bu arada. Abi nereye gidiyoruz? TOGG'u almaya gidiyoruz büyük ihtimalle. Beni de almamışsınız.
Şimdi Oğuzhan'cığım, aracımızın garantiden ön camı değişti. Ee, gerekli güncellemeler de yapılmış. Aradılar şu anda. Dün on Aralık'ta gitmiştik biliyorsunuz. Saat dokuz küsür civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi saat on ikiye geliyor ve aracımızı almaya gidiyoruz. Hadi sen de atla, orada çekimlere devam edelim.
Evet, Mehmet abi şimdi çıktı. Mehmet abi ne yaptık?
Şimdi şöyle göstereyim. Plakamız burada gözüküyor. Sonrasında şöyle aşağıya geçelim. Ödeme tipi garanti, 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 garanti. Yani arkadaşlar burada demek istediğimiz şu. Aracınıza neler yaptığınızı iyi bilirseniz şayet burada TOGG servisi de aracınıza sahip çıkıyor. Size de sahip çıkıyor. İlgilenmemezlik gibi bir durum söz konusu değil. Biz bu aracı neler yaptığımızı sizler daha iyi biliyorsunuz. Şu anda elimde kağıtlarım mevcut. Garantiden bütün işlemlerimiz gerçekleştirdi. Oğuzhan da böyle bir yere koyar. Tekrardan garantiyle alakalı neler değiştiğini. Bu konuda dikkat etmeniz gereken hususları şimdi Efcar Garage'a geçip orada anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi Oğuzhan'cığım Efcar Garage'a geldik. Biz aracımızda renk değişimi yaptık, koltuk değişimi yaptık, amortisör sistemi değişimini yaptık, jant lastik değişimini de yaptık. Ve aracımızın ön camında bir çatlak oluştu. İşin sonucunda TOGG'a gittiğimizde yetkili servisimize TOGG bizden ilk önce kaskodan işlem yapmak için ehliyetimizi ve ruhsatımızı istedi. Fakat bizim aracımızın ön camında hiçbir şekilde hasar olmadığını belirterek aracımızın incelenmeye alınmasını istedik. Aracımız beş saat boyunca TOGG'da yetkili servisimizde incelenmeye alındı ve bu arada renk değişimimiz, aracımızın coil'leri, spacer'ları üzerindeydi. Sonrasında incelediklerinde şu kanaata vardı TOGG yetkilileri. Evet, cam kendiliğinden çatlamış, garanti kapsamında değiştireceğiz Mehmet Bey diye bilgi verdiler. İki hafta bekledikten sonra da arayıp hemen ertesi güne randevu oluşturup ön camımızı değiştirmek istediler. Şu anda elimde garanti kapsamından değiştiğini gösteren belgemiz mevcut. Şimdi birçok mecmuada diyelim, sosyal medyada, işte gruplarda bizim aracımızla alakalı e, yok kırmızı listede, yok kara listede, yok pembe listede, yok mavi listede, yok senin plakan her yerde belli, bundan sonra garanti dışı kaldı diyen arkadaşlar var. Bunlara şunu ifade etmek istiyorum. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Neyin garantiden çıktığını da çok iyi biliyoruz. Biz ön takımımızdan kaynaklı bir hasardan dolayı gitseydik garanti dışı kalacağını çok iyi biliyoruz ve bunu kendi cebimizden karşılayacaktık. Neden? Amortisör sistemimizi değiştirdik, lastik sistemimizi değiştirdik. Bunlardan kaynaklı ön takıma zarar verdiğimizin farkındayız. Bundan dolayı bir sıkıntı yaşasaydık garanti kapsamı dışı olacağının farkındaydık. Ve aracımızı orijinal haline getirip ücretli bir şekilde bu hasarları giderdikten sonra yine aracımız garanti kapsamı içerisinde devam edecekti. Bunun da farkındayız. Şimdilik çık abi. Söyle.
Evet. Şimdi şunu da söyleyeyim ben sizlere. Bizim aracımızda biz mesela jant lastik değişimi yaptık ve ertesi gün jantımız yerinden çıkıp kırıldı. Sol arka taraftaki bijon kesme olayı olmuş olsaydı bu yine garanti kapsamında kalacak bir işlemdi. Çünkü burada biz dış bir müdahale yapmış olduk. Bizim başımıza kaplama esnasında farklı olaylar gelmiyor mu? Geliyor. Yakın zamanda Sakarya'dan bir müşterimiz aradı bizi. Takribi bir buçuk yıl önce aracını kaplamışız. Ve sağ ön cam kirikosunun arızalandığını, servise gittiğinde buraya bir müdahale olduğu için kirikonun garanti kapsamı dışında olduğunu söylediler. Biz ise kirikoya kesinlikle müdahale yapmadığımızı, sisteme kesinlikle müdahale etmediğimizi söyledik. Bunun aslında fabrikasyon bir hatadan kaynaklığın daha öncesinde bizim de başımıza geldiğini fotoğraflarıyla beraber gönderdik. Peki servis neden burayı garanti kapsamı dışında bıraktığını iletti. Biz yetkililerle görüştüğümüzde e, iç döşemeyi söktüğümüzde buradaki sekmanın kırıldığını, bundan dolayı müdahale olduğunu belirterek kirikonun da garanti dışı kaldığını ilettiler. Bizim itirazlarımız sonucunda dedik ki sekman kırmış olabiliriz, evet el işçiliği yapıyoruz ama biz bunu parçayı orijinal bir şekilde karşılamak istiyoruz dedik. Bu sefer iç pandizotu komple müşterimize yirmi iki bin T L karşılığında faturasıyla beraber onu da gösteririz sizlere, karşılamasını yaptık. Bunu yaptıktan sonra da TOGG yetkili servisi aracın cam kirikosunu garantiden değiştirmiş oldu. Biz de yapmış olduğumuz hatadan kaynaklı müşterimizi mağdur etmedik. Sağ ön pandizotunun tamamen orijinal yetkili serviste değişimini sağlayarak ücret ödemesini gerçekleştirdik. Sonuçta yapmış olduğumuz işlerde el işçiliği söz konusu. Burada istemsiz bir şekilde hasarımız oluştuysa bunun mutlaka karşılamasını yapıyoruz. Araçlarımızı zaten bizim firmamıza gelen araçların hepsini daha kabul etmeden bir kontrol süreci oluyor. Sonrasında aracın proforması oluşturuluyor, e, aracın sipariş formu oluşturuluyor. Ondan sonrasında ustalarımıza ekstradan araca yapılacak işlemlerin formu oluşturuluyor ve sonrasında en son kontrol formu oluşturuluyor. Sonrasında araç teslim ederken de garanti belgeleri ve sertifikaları teslim ediliyor. Yani bizler burada yapmış olduğumuz işlerde garanti belgeli, sertifikalı işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Hem ürünümüze garanti vermiş oluyoruz hem de işçiliğimize garanti vermiş oluyoruz. Sizler bilinçli bir tüketiciyseniz şayet neden dolayı kaynaklandığını bildiğiniz takdirde işlemi çok rahatlıkla yetkili servislere, aracın üzerinizde modifikasyon yapsanız dahi yetkili servisler sizlere yardımcı olacaktır. Tabii burada davranış da çok önemli. Bir üstten eda ile değil ya da işte bu nasıl oldu edasıyla değil. Burada neyin nasıl olduğunu sorgulayarak, irdeleyerek öğrenmeniz gerekiyor. Biz geçenlerde bir TOGG kullanıcısıyla karşılaştık. Aracın alt kısmını, bataryasını aracı bastığından dolayı hasar aldığını ve bunun garanti dışı kaldığını söyledi. Daha önceki T on X'imi iki yıl iki ay kullandım. otuz altı bin kilometre ve yirmi dört bin kilometre boyunca da bu araba basık kullandık.
Biz ona rağmen aracımızın altından darbe hiçbir şekilde almadık. Bizim bataryamız hiçbir şekilde değişmedi. Hiçbir şekilde enerji sistemi arızası almadık. İlk çıkan araçlardan biri olmasına rağmen, iki bin yedi yüzüncü araç olmasına rağmen hiçbir problem yaşamadan aracımızı kullandık. Ve satmış olduğumuz arkadaşımız da hala gönül rahatlığıyla aracımızı kullanıyor. Kendisiyle de iletişim halindeyiz. Burada dediğim gibi bilinçli tüketici olmak lazım. Bilinçli kullanıcı olmak lazım ve neyi yaptığımızı iyi bilmemiz lazım. Bu üç kriteri topladıktan sonra sizler de aracınızı istediğiniz modifikasyonu yapıp sonrasında oluşan durumlarla alakalı yetkililerle görüşebilirsiniz. TOGG yetkililerine, TOGG çalışanlarına buradan çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Havaalanı'na bırakmıştık biz aracımızı. Cam bekleme sürecimiz iki hafta sürdü. Ama aracımızı hemen sabah saat on buçuk civarlarında bıraktık. Ertesi gün ise saat bir civarında aracımızı aldık. Burada aracın şikayet talep formunda yine Oğuzhan sizlere gösterecektir. Yapılan işlemler de gözükmekte. E, dört tane işçiliğimiz gözüküyor. Cam mastiği, yağmur ışık sensörü, montaj jeli, ısıtmalı ön cam, ısıtmalı ön cam, işçilik. Burada fiyat da gözüküyor. Toplam işçilik maliyeti on bin dört yüz kırk T L. Toplam parça ücreti kırk iki bin altı yüz on bir T L yetmiş altı kuruş. Toplam ücret ise sıfır olarak karşımıza çıkıyor. Dediğimiz gibi aracımızın ön camı garantiden değişti. Ön cama bir müdahalemiz olmadığı için kendi kendine çatladığından dolayı burada dikkat edilmesi gereken husus, ben amortisör sistemimle, direksiyon sistemimle alakalı bir hata yaşasaydım şayet burada garanti kapsamı dışında kalacağını çok iyi biliyorum. Çünkü direksiyon sistemine müdahale eden kısım amortisör sistemi, lastik sistemi. Ben lastiklerimi değiştirdim, amortisör sistemi değiştirdim. Burada olası bir hasar da garanti dışı kalıp bu işlemi eğer yetkili serviste cebimden tekrardan karşılayıp aracımı orijinal haline getirirsem garantimde devam edeceğini çok iyi biliyorum. Sizler de aklınıza bir soru takılıyorsa şayet Efcar Garage'ı her zaman arayabilirsiniz efendim. Aşağıda zaten Instagram adreslerimizi, TikTok adreslerimizi, arkadaşım Facebook adreslerimi paylaşacaktır. Telefon numaralarımızı da paylaşacaktır. Bağcılar Batışehir'deyiz İstanbul'da. üçüncü köprü, birinci köprü ve ikinci köprünün tam bağlantı noktasındayız. Ulaşımımız çok kolay. Sizlerin de kafasına takılan bir soru olduğu zaman seve seve yardımcı olacağımızı bilmenizi isteriz. Sağlıcakla kalın. Aşağıda abone olmayı da unutmayın. Şu anda yeni yeni videolarımızı yüklemeye başlıyoruz. Mutlaka böyle yorum atmanız, abone olmanız, beğeni atmanız veya dislike atmanız, yani beğenmeme de atmanız bizim için idealdir. Çünkü e, eksiklerimiz mutlaka olacaktır. Sürçülisan ettiysek af ola. E, sizlerden desteklerinizi bekliyoruz. Esirgemezseniz mutlu mesut oluruz efendim. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.